Astral üzerine Düşünceler. Bölüm iki. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu on dört Eylül iki bin yirmi dört sabahı yazıyorum. Fiziksel beden bir filtredir ve telepati de dahil olmak üzere beş ya da altı duyusu aracılığıyla, var olanın yalnızca yüzde üçü civarında bir şeyi algılayabilirsiniz. Bu ifade bazıları insan, bazıları Taygetan olmak üzere çeşitli kaynaklardan alınmış olsa da, böyle bir şeyi ölçmeyi nasıl başardıklarından emin değilim. Yine de benim deneyimlerime göre, astral, hayatta ve bir bedendeyken doğrudan algılayamadığımız veya deneyimleyemediğimiz, o yüzde doksan yedilik fazladan şeyden kesinlikle çok daha büyüktür. Yine de her tür farklıdır, bazıları Liran insanlardan çok daha fazlasını algılayabilir. Buna bariz bir örnek olarak, binlerce yıldır astral nesneleri, varlıkları ve benzerlerini algılayabildikleri düşünülen köpekler ve kediler verilebilir. Yine de burada, diğer hayvanların yanı sıra köpekler ve kediler gibi kendi algı aralıklarına sahip olan gelişmiş yıldızlar arası Liran olmayan insan ırklarını da dahil ediyorum. Ancak her bir türe doğal olarak gelen algı aralıklarının yanı sıra, her bir türün her bir üyesi de kendi algı aralığına sahiptir. Bunlardan bazıları astralde bulunan ve çoğu insanın ulaşamayacağı nesneleri, varlıkları ve hatta cisimleri görebilmeyi, fark edebilmeyi, algılayabilmeyi içerir. Her insanın astral algı kapasitesi ve aralığı ya da kişinin algısının sözde maddi dünyanın frekans aralığına kilitlenmesi, bireyin ortalama titreşimine bağlıdır ve bu da kişinin inanç sistemlerini ve bilinçli farkındalık anlayışını etkiler. Her insan kendi kişiliğini ve bireyselliğini tanımlayan çok kişisel bir titreşime sahiptir ve her birey aynı zamanda benzersiz bir algı aralığına sahiptir. Bu nedenle her insanın kendi içinde varoluşsal bir yoğunluk olduğunu söyledim ya da daha iyi bir ifadeyle, bilinçli farkındalığa, yani bir ruha sahip bilinçli bireyler kadar varoluşsal yoğunluk vardır. Dolayısıyla hayaletleri ve diğer paranormal durumları görebilen insanlar ortalama bir bireyden çok daha kapsamlı ve geniş bir algı aralığına sahiptir. Varlığını inkar edenleri, var olduğunu kabul edenlerden daha fazla etkileyecektir çünkü çevreleri üzerinde en fazla kontrole sahip olan kişiler astral varlıkları ve olayları algılayabilen ve görebilen kişilerdir.
Çoğu insan tarafından algılanabilen sözde maddi dünya ya da yaşayanların dünyası, var olan her şeyin buzdağının yalnızca görünen kısmıdır. Ve her ne meydana geliyorsa, yaşayanların dünyasında her ne oluyorsa, tamamen ruhların dünyasında olup bitenlerin sonucu değilse bile, en azından çoğunlukla astral nedenlerin sonucudur. Bunun nedeni çok sayıda insanın gerçek tezahür güçlerini, yaşamlarının kontrolünü yalnızca biyolojik beden duyuları tarafından görülebilen olaylara bırakmalarıdır. Dünya toplumunu gerçekten kontrol eden güçler, genel nüfusun astral olan her şeyden tamamen habersiz olmasını istediklerinden, bu tasarım gereğidir. Bu elbette manipülasyon ve kontrol amaçlıdır. Ve burada dünyanın bir gezegen olarak yalnızca tek bir topluma sahip olduğu ve bu toplumun da insan nüfusunu kontrol etmenin etkili bir aracı olarak yapay bir şekilde sayısız segmente ve sayısız alt segmente bölündüğü konusunda ısrar etmeliyim. Sadece onları genel olarak sömürmek için değil, aynı zamanda onların varlık tezahürü yeteneklerine odaklanarak tüm insan nüfusunun, kontrol edenlerin kendi amaçları ve hedefleri için istedikleri ve ihtiyaç duydukları türden bir varlık tezahürü sergilemesini sağlamak için de, ki bu her zaman genel nüfusun çıkarlarının aleyhinedir. Eğer dünyadaki insanların çoğu sıkıntı içinde, her zaman her şeyden korkarak ve yaşamlarında hiçbir istikrar olmadan, saf hayatta kalma modunda ve her gün akla gelebilecek her türlü çatışmanın ortasında yaşarlarsa, yaşamlarında kaostan başka bir şey yaratmayacaklar ve bu da büyük ölçüde kaotik bir toplum yaratacaktır. İnsan nüfusu olabildiğince düşük bir varoluşsal titreşimde tutulur, her zaman ayrılık ve izolasyon yaratan önemsiz ve hatta var olmayan farklılıklar için savaşırlar. Tüm bunlar hepimizin dünya üzerinde Matrix olarak adlandırdığımız süper düşük titreşimli varoluşsal alemi tezahür ettirir. İnsan nüfusunun sürekli olarak maruz kaldığı bu koşullanma, onların sürekli sıkıntı ve çatışma içinde olmanın doğal bir varoluş hali olduğunu düşünmelerine yol açmakta ve bu durum onlar tarafından doğal olarak sadece hayatta olma gerçeğiyle ilişkilendirilmektedir. Bu nedenle bilinç dışlarına güçlü bir şekilde yerleşmiştir. İşte bu yüzden çoğu insan kendi bilinç dışının kurbanıdır ve işte bu yüzden bilinçli olarak daha iyisini bilseler bile, hala farkında oldukları ve istemedikleri kötü alışkanlıkları ve yıkıcı düşünce kalıplarını tekrarlamalarına neden olan bilinç dışı koşullandırma ve programlamalarına sıkışıp kalırlar. Bilinç dışı zihnin bilinçli zihinden çok daha güçlü olduğu iyi bilinmektedir. Bu nedenle kötü ve yıkıcı alışkanlıkları geride bırakıp daha olumlu olanları tercih etmek için onu yeniden programlamak çok az kişinin başarabileceği muazzam bir görev olabilir. Çünkü çok güçlü bir irade ve çok fazla odaklanmış motivasyon gereklidir. İşte astral burada devreye girer, çünkü her şeyin tezahür ettiği yer bilinç dışı zihindir.
İşte bu yüzden aynalar yasası, çekim yasası çoğu insan için işe yaramaz. Çünkü bilinçli olarak bir şey isterler ama bilinç dışı zihinleri tezahürlerini sabote etmeye devam eder. Çünkü bireyin bilinçli olarak istemediği önceden programlanmış zihinsel ve değer kalıplarını tutmakta ısrar eder. Aynalar yasası, çekim yasası bir gerçektir ve kesinlikle işe yaramaktadır. Her zaman ve her yerde işlemektedir, ancak bilinçli olarak istediğimiz şeyi yaptırmak için odaklanma, motivasyon, kararlılık, irade ve saf zihinsel güç gerekir, ancak bu başka bir konudur. Dünya üzerindeki astral alemlerle, özellikle de yaşayanların dünyasının hemen altında yer alanla ilgili sorun, bunun bireylerin yaşadığı kaosun doğrudan bir yansıması ve tezahürü olmasıdır. Bu, dünya toplumunun kolektif bilinç dışının mükemmel bir aynası ve sonucudur. Kolektif bilinç dışı, dünyadaki çoğu insanın her türden anlaşmalarla, özellikle de algı anlaşmalarıyla sahip olduğu senkronize düşünce ve değerler yığınıdır. Ve bu senkronizasyon, örneğin kitle iletişim araçlarıyla aynı değer ve fikirlerin nüfusa empoze edilmesiyle yapılır, ama sadece bununla sınırlı değildir. Ve tüm insanlar tarafından üretilen geniş bir telepatik alan aracılığıyla sağlamlaştırılır ve dünya boyunca dağıtılır. Bu alan her zaman vardır ve işlemektedir çünkü insanlar bilinçsizce duygularını ve fikirlerini birbirlerine telepatik olarak ve farkında olmadan aktarırlar, çünkü hepsi telepatiyle donatılmıştır. Ancak toplumları ve fiziksel olana olan saplantıları bu alanı uykuda ve bilinçli zihinleri için görünüşte erişilemez hale getirmiştir. Ben bunun sadece görünüşte erişilemez olduğunda ısrar ediyorum. İnsanların maddi dünyada yaşadığı kaos, frekans ve titreşim olarak aşağıdaki astral alemlerdeki kaosu yansıtır ve tezahür ettirir. Dünyanın ya da başka herhangi bir yerin alt astrali kolektif bilinç dışının doğrudan ve sansürsüz ayna tezahürüdür. Yaşayan dünyada var olan, bilinçli ruhlara sahip bireyler, astral varlıklarını tezahür ettirir ve bu varlıklar onların yaşamlarını yönlendirip etkileyebilir. İnsanlar, yaratıcı dikkatleriyle astral dünyada egregorlar olarak varlık bulan canavarları oluşturur ve bu varlıklar, ancak onlara gösterilen ilgi sayesinde var olabilir. Ve daha önce de söylediğim gibi, korku harika bir odaklanma aracıdır, çünkü zihni korkulan şey dışında her şeyden uzaklaştırır. Bu nedenle, korkulan şey bir egregor olarak var olmaya devam etmek için ihtiyaç duyduğu tüm yaratıcı tezahür dikkatini çeker, böylece büyümeye ve gelişmeye devam eder. Kolektif bilinç dışı onu her açıdan güçlendirip beslediğinde, tüm bir nüfusun odaklanmış konsantre tezahür gücünün toplamı olarak daha da güç kazanır. Korku yalnızca korkulan şeyin daha fazlasını tezahür ettirir. Tüm insan nüfusunun bilinç dışı korkularının tam bir ayna yaratımı olan bu alt astral egregor tezahürleri, var olmaya devam etmek için kendilerini yaratan aynı koşullardan daha fazlasına ihtiyaç duyarlar.
Bu nedenle, kelimenin tam anlamıyla insanların yaydığı korkudan beslenirler. Kendilerini var eden kaostan daha fazlasını yaratmaya ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle, varlıklarını sürdürebilmek için yaşayanlar dünyasında daha fazla korku, sorun ve kriz yaratmak üzere astral boyuttan etkileşimde bulunacaklardır. İşte bu, astral parazitlerin tam tanımıdır, çünkü onlar tam olarak budur. Tüm insan nüfusunun parazitleri olan ve tanımı gereği iblis olan astral varlıklar olduğu gibi, daha küçük parazitler de vardır ve bunların bazıları kişiselleştirilmiş ve yaşayanların dünyasındaki her bir bireyin doğrudan yaratımına ait olanlar da dahil olmak üzere tüm seviyeleri vardır. Her bir kişi kendi astral parazitlerini tezahür ettirecek ve bu parazitler kendi bireysel korkularından beslenecektir. Bu korkular her bir kişiye özeldir çünkü onları ilk etapta kelimenin tam anlamıyla kendisi yaratmıştır. Bunlar kendilerini diğer benzer semptomların yanı sıra kötü alışkanlıklar ve yıkıcı düşünce kalıpları olarak gösterirler, özellikle de bireyin kendisinin bilinçli olarak istemediği şeyler. Yeryüzü bilimi bunları travma, nevrotik ve hatta psikotik olaylar ve epizodların sonucu olan basit psikolojik sorunlar olarak görmezden gelir ve bunların hepsi bireyi deli olarak etiketlemekle sonuçlanır. Yine de bu doğru olsa bile, bu istenmeyen düşünce kalıplarının hepsi olmasa bile birçoğu astralde çok fiziksel tezahürler ve yıkıcı kişisel egregorlar olarak sonuçlanır ve bunlar astralin titreşim algılama aralığını görebilenler tarafından gerçek yaratıklar, astral parazit hayvanlar olarak görülür. Onları durdurmanın tek yolu besinlerini kesmek, onları yaratan şeyi durdurmak, bireyin alışkanlıklarını ve düşünce kalıplarını ve bunların sonucu olan titreşimleri değiştirmektir. Bireyler için işe yaradığı gibi, tüm küresel toplumlar için de işe yarar. İşte bu noktada, uzak pozitif uygarlıklarda geliştirilmiş başka titreşimlere ve başka düşünce kalıplarına sahip yıldız tohumları devreye girerek algı aralığını ve titreşimlerini değiştirmekte, kelimenin tam anlamıyla dünyaya çok daha pozitif başka bir varoluşsal alem ithal etmektedirler. Bu konu en hayati öneme sahip olduğunu düşündüğüm için devam edecek. Bu videodan çıkarılması gereken en önemli şey, astralin ve içindeki tüm sorunların, yaşayanlar dünyasında var olan korkuların, değerlerin ve bölünmelerin doğrudan bir yansıması ve birebir tezahürü olduğudur. Bu, aynı zamanda dünyadaki insan toplumunun kolektif bilinç dışının ortak yaratım gücünün bir sonucudur. Yaşayanların maddi dünyası tarafındaki insan toplumu da astralde olup bitenlerin bir sonucudur çünkü astral, egregorlarını beslemeye devam etmek için toplumun değerlerini manipüle etmeye çalışır ve bunlar yeterince yıkıcı ve güçlü hale geldiklerinde iblis olarak sınıflandırılabilirler. Böylece bu, yaşayanların dünyasındaki insanların astral tarafta egregorlar ve iblisler yaratacağı ve bunların da insan nüfusunu kendi varlıklarını beslemeye ve güçlendirmeye devam etmeye zorlamak için ellerinden gelen her şeyi yapacakları bir kısır döngü haline gelir.
Bu egregor yaratıklar çok düşük bir titreşime sahip olmakla karakterize edilen son derece düşük varoluşsal alemlerde var olduklarından, enerji kaynakları doğrudan kaynaktan gelmemektedir. Bir ruha sahip insanların tezahür gücünden gelmektedir. Bu yüzden bu yaratıkların ve narsist iblislerin ruhu olmadığı söylenir, çünkü ruhları yoktur. Onlar bireyin ve kolektifin bilinç dışı zihninde etkin bir şekilde tezahür etmiş programlardır. Onlar Matrix'in programlarıdır. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari Swa.